FFP2 maskesini dezenfekte etmek ve yeniden kullanmak için önce en az bir gün boyunca kurumaya bırakmanız gerekir. Ardından hem üst hem de alt ısıyı kullanarak fırını 80 derecede ısıtmalısınız. Sıcaklığı doğru tutmak çok önemli. Aksi takdirde süreç en iyi şekilde işlemeyebilir. Maskenizi 60 dakika boyunca kapalı fırında bırakın. Fırına göz kulak olun ve 60 dakika dolduğunda maskenizi fırından çıkarın. Maskenizi iyice kontrol edin ve hasarsız olduğundan emin olduktan sonra soğumaya bırakın. Her bir FFP2 maske için bu dezenfeksiyon işlemini 5 kez tekrarlayabilirsiniz. 5 kez bu şekilde kullandıktan sonra yeni bir maske almalısınız.